Ee, işte bu soruda dört, üç tane e, sinyalin e, sürekli zamanlı sinyalin ve ayrık zamanlı sinyalin periyodunu bulmamı istemiş. Mesela burada bir tane e, sürekli zamanlı bir tane um, sinyalim var. Bunu nereden anlıyorum? E, şuradan anlıyorum mesela. E, şöyle gösterildiği zaman şu parantez şekliyle sürekli oluyordu. İşte şöyle köşeli gibi gösterildiği zaman da ayrık e, zamanlı sinyal oluyordu. E, burada bir şey daha, e, yeni bir terim daha var. U T. E, bu e, unit, unit e, step function'dır. Özel bir fonksiyondur. Türkçesini tam bilmiyorum ama hani e, ismi çok önemli değil, mantığını anlayın. E, işte mesela burası e, T'ymiş. E, burası da mesela U T değerleri olsun. Değerlerini gösterildi, doğru olsun. E, bu fonksiyon e, sıfırdan büyük değerler için bir değerini alıyor. Şurası bir. Şurası sıfırdan büyük değerler, büyük t değerleri için. Ve sıfırdan küçük t değerleri için de sıfır değerini alıyor. Şöyle görebilirsiniz. Buradan sonrası sonsuza kadar bir değeri. Buradan e, sıfırdan öncesi de eksi sonsuza kadar sıfır değerini alıyor. E, bu önemli bir fonksiyon. E, unit e, step function, e, unit step fonksiyonu. E, bunu bilmeniz lazım. Zaten e, çok soru çöze çöze öğrenirsiniz. E, burada şuna bakacağım. Ben eğer e, şöyle bir ifadeyi unit step function'la unit step fonksiyonuyla çarpıyorsam eğer e, sıfırdan önceki değerin sıfırlanacağını biliyorum. Çünkü e, sıfır çarpmada yutan elemandır. E, şuranın ne olduğunun hiçbir önemi yok. Ben sıfırdan öncesinde e, çarpma işlemi olduğu için sıfır elde edeceğim. Ve buradan sonrasında da ne elde edeceğimi e, şuraya bakarak öğreneceğim. Ve fakat e, bakmama gerek yok şu dakikadan sonra. Neden? E, çünkü böyle bir fonksiyonun periyodik bir fonksiyon ol, e, olmayacağını artık biliyorum. Yani e, şöyle bir fon işte şöyle bir fonksiyon var elimde. Şöyle bir fonksiyon var ve buradan öncesi sıfırda e, geri kalan ne ne olursa olsun, işte periyodik olsa dahi şu şekilde, periyodik olsa dahi, yani tekrar içerse dahi periyodik olamaz çünkü buradan öncesi sıfırda. E, yani periyodu bildiğinizi tahmin ediyorum. Mesela sinüs x nasıldı? Periyodik bir e, fonksiyondu ya da başka bir ifadeyle sinyaldi. Mesela şöyle giderdi sonsuza kadar ve yine burada da böyle giderdi ve kendini her iki pi radyanla bir tekrar ederdi. Yani aslına baktığımız zaman e, koskoca e, fonksiyon sadece şuradan oluşuyor. Yani şu, şu S işaretinden oluşuyor. Bu S işareti tekrar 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 birbirine birleşmiş. Yani bunun periyodasında iki pi radyan mesela. E, burada o, o yüzden bir tekrar elde edemezsiniz. Çünkü burası komple sıfır. Burası e, ya belki burası da komple sıfır olsaydı elde edebilirdiniz. E, ko- ama o zaman da elde edemezdiniz. Her neyse, elde edemiyorsunuz. Yani bunun, bu periyodik bir sinyal.
Değil. E, buraya geçtim. Bu ayrık zamanlı bir fonksiyon. Yani bunun gibi sürekli değil. Bunu da şu pa- e, parantez gösteriminden anladım. E, burada gene e, unit e, step e, fonksiyonu var. Bir unit step fonksiyonun eksi n'lisi de var. Yani e, şöyle çizer, çizecek olursam. E, unit e, step fonksiyonunu ayrık zamanda bu şekilde çiziyorum. Neden? E çünkü sürekli değil bu. Yani bir, iki, üç, dört için ne olduğunu biliyorum. Ve bu şekilde sonsuza gidiyor ve şu sıfır değerleriyle de eksi sonsuza gidiyor. Yani birebir olarak aynı. E, şununla şu birebir olarak aynı. Sadece bu e, sürekli zamanlı bir sinyal. Bu ayrık zamanlı bir sinyal. Yani bunun şuradaki değerini bilmiyorum. Bu bu şekilde yani hani tam sayı değerleri için değer alıyor. E bunu mesela şu ne yapar? Şu da bildiğin bunun simetri olur. Neye göre simetri olur? E, şu e, işte n eşittir sıfıra göre simetri olur. Onu da hızlıca çizersem mesela. İşte mesela bu da e, bu, şey, bunun e, grafiği. E, burada ne oldu? Dediğim gibi sadece şu şuraya geldi, şu sıfır değerleri de buraya geldi. Mantığını anlarsınız. Yani eskiden e, eskiden şurası mesela u eksi üç e, diyelim ki sıfır eşitken şimdi u eksi üç dediğin şey başında eksi olduğu için e, u üçe dönüştü. Yani u üçün değerini u eksi üç almış oldu. Bakıyorum eksi üçe buradan gerçekten de bir olmuş. E, yerini almış. E, bunun ikisini toplarsam da aradaki işaret toplama e, klasik fonksiyon grafiği şeyi gibi yapabilirsiniz. Yani aslında bunu, bu grafiği buna aktarıyorum. E, bu grafikte sıfırdan önce, e, sıfırdan öncesi bir, bunun da sıfırdan sonrası bir. Yani aslında bunu buraya taşıyınca şurayı buraya taşıyorum. Burası zaten sıfır. Buraya taşımamın bir anlamı yok. Böyle bir oldu. Yani tüm e, en boyunca artı sonsuza kadar bir geliyor, eksi sonsuza kadar da bir geliyor. bir, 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 her yer bir. Bir, bir değer alıyor her yer. O yüzden mesela bunun periyodu ne olur? Periyodu bir olur. E, sebebi de dediğim gibi e, şu şu bir birimlik e, değer hep tekrar ediyor kendini. Bakın burada da bir, burada da bir, burada da bir, burada da bir, burada da bir. Yani sadece şu şekilde arka arkaya koyarak bu sinyali elde etmişsiniz. E, burada gene ayrık zamanlı bir sinyalim var. Bunu şuradan anladım. E, toplama işareti var. K değerinin eksi sonsuzdan sonsuza kadar gittiğini söylüyor ve burada yeni bir e, fonksiyon görüyoruz. Bu da özel bir fonksiyon. Bunu da bilmek zorundasınız. Ve şimdi bu soruda öğrenmeseniz de ileriki sorularda mutlaka öğreneceksiniz çünkü hep karşınıza çıkacak. E, bunun adı da işte unit e, impulse fonksiyonu. E, Türkçesini bilmiyorum ama şu şekli şey yaparsınız. E, baksam iyi olur tabii. Belki diğer sorularda Türkçesini söylerim. Unit impulse fonksiyonu da şu.
Bu unit impulse fonksiyonu yani e, sadece sıfır noktasında bir değerini alıyor. Geri kalan her yerlerde sıfır değerini alıyor. Yani buralar hep sıfırda. E, mesela bunu nasıl gösteriyoruz mesela e, diğer bir şekilde? E, mesela şurası bir, n eşittir sıfırsa, n eşit değildir sıfırsa burası e, sıfır oluyor. Bunun <clears throat> grafik dışındaki gösterimi de bu. Mesela aslında şey göstersem de iyi olurdu. E, burada unit unit e, step fonksiyonunu da nasıl gösterebilirim mesela? E, U N derim. İşte mesela bu ne oluyor?